Merhaba, ben Betül. Çok kıymetli öğretmen arkadaşlarım, iki sorum var. Birincisi, dereceli puanlama anahtarlarınızı yaptınız mı? İkincisi, öğrencileriniz bundan ne kadar memnun?
Edebiyat dersi için konuşacak olursak puanlama anahtarlarımız zaten kitabımızdaki kare kodlarda hazır ve indirip kullanıyoruz. 9. sınıfta ortak bir Excel formuyken 10. sınıfta bireysel doldurulan formlar olarak karşımıza çıkıyor. Ödevi değerlendirip öğrenciye kriterlerle ilgili geliştirilmeli, kabul edilebilir ve oldukça iyi seçeneklerinden oluşan dönütler veriyoruz. Böylece her ödev için bir not ortaya çıkıyor. Tüm bu notların ortalaması birinci performans notunu oluşturuyor. Tabii bununla birlikte sınıf içinde takip etmemiz gerekiyor. Google e-tablolardan bir form hazırlayıp sınıf içi durumlar için kullanabilirsiniz. Ayrıca bu formun görüntüleme bağlantısını öğrencilerinize gönderip onların da tuttuğunuz ufak notları takip etmesini sağlayabilirsiniz. Artı eksi yerine direkt davranışı yazmak daha iyi olacak diye düşünüyorum. O yüzden bu yıl derse katıldı, derse gelmedi ve benzeri notlar tutuyorum. Bakalım ders içi durumlarımız bu yıl ne kadar canlı devam edecek.